İlk olarak Varagel ne demek ondan başlayalım. Varagel Fransızca kökenli bir kelime. Aslında Fransızca va et vient yani git ve gel anlamına geliyor. Zonguldak'ta maden işçileri bu terimi eğimli raylı sistemlerle yukarı aşağı taşımacılık için kullanmış. Zamanla bu terim halk arasında Varagel diye yerleşmiş. Yani bir nevi yeraltı asansörü gibi düşünebilirsiniz. Varagel Tüneli'nin tarihi 1900'lü yılların başlarına kadar uzanıyor. O dönemlerde Zonguldak'taki kömür işletmeleri Fransız şirketlerinin elindeydi. Fransızlar kömür madenlerinden çıkardıkları cevheri limana daha kolay ulaştırabilmek için bu özel tüneli inşa etti. Yaklaşık 800 metre uzunluğundaki tünel o dönem teknolojisinin en ileri örneklerinden biriydi. Bu tünel madenlerden çıkan kömürün yük vagonlarıyla limana taşınmasında kullanıldı. Aynı zamanda işçilerin de bu tünelden geçerek yerin altına ya da yukarısına inip çıkmalarını sağlıyordu. Tünel sadece Fransızlar döneminde değil, Cumhuriyet kurulduktan sonra da kullanılmaya devam etti. Özellikle Türkiye Taş Kömürü Kurumu döneminde tünel aktif bir şekilde iş gördü. Uzun yıllar boyunca hem malzeme hem de insan taşımacılığı yapıldı. Ancak zamanla kömür üretimindeki değişiklikler, ulaşım sistemlerinin modernleşmesi ve tünelin bakımının zorlaşması gibi nedenlerle Varagel Tüneli eski önemini yitirdi. 1980'li ve 90'lı yıllardan sonra da aktif olarak kullanılmamaya başlandı. Bazı girişleri kapatıldı, bazı yerleri çöktü ya da unutuldu. Ancak tünel tamamen ortadan kaybolmadı. İşte işin en ilginç kısmı burası. Varagel Tüneli'nin bir bölümü bugün Zonguldak şehir merkezinden Fener'e doğru çıkan yürüyüş yolu olarak kullanılıyor. Yani geçmişte kömür taşınan raylar üzerinde bugün insanlar doğa yürüyüşü yapıyor.